Çalıştıktan sonra da e, kurulumunu falan kendi Arkadaşlar ben Mustafa. Bugün sizler Minecraft Story Mode nasıl yüklenir onu inceleyeceğiz. Arkadaşlar e, Story Mode'u yükledikten sonra da Türkçe yamayı kuracağız. Arkadaşlar ben size bunun linkini vereceğim. Gördüğünüz gibi bende var. İki tane WinRAR. Ee, bu neymiş? Hemen bak bakayım. Bu Story Mode. Diğeri de Türkçe yama. Aynen. Doğru. Arkadaşlar Story Mode gördüğünüz gibi bende var. Türkçeleştirilmiş hali. Ee, arkadaşlar ilk önce Story Modumuzu indiriyoruz. WinRAR arşivini açtıktan sonra buradaki e, klasörü açıyoruz. Bu biraz bekletebilir. Yani bunda bir sorun var galiba. I S O dosyasında o. Galiba I S O dosyası bizi bir klasöre atacak. I S O dosyası hemen atsın. Evet arkadaşlar, e, olduktan sonra bizi bir tane klasöre attı. Arkadakini kapatabiliriz. E, sonra buradan setup dosyasını çalıştırıyoruz. Ama arkadaşlar bunu setup dosyasını şey masa üstüne atmayın çünkü öyle çalışmıyor. E, bunu çalıştırıyoruz. Çalıştıktan sonra da e, kurulumunu falan kendi Arkadaşlar bunun sesini kısmanız iyi olacaktır. Ses veriyor direkt. E, sonra buradan next, next diyerek e, indirebilirsiniz. Ben indirdim. İndirdikten sonra e, bunun kurulu olduğu yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Direkt kurulu olduğu yere gitmek istiyorsanız e, masanın üstünüzdeki şeyi sağ tıklayıp dosya konumunda aç diyerek gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben geldim. Ama size bu kadar çok dosya olmayacaktır. Neden? Çünkü crackleyemedik. Çünkü e, Türkçe yamayı kurmadık. Yani. Sonra arkadaşlar buradan şurada crack dosyasını açıyoruz. Burada dosyaları, bu tabi size iki tane olmayacaktır. Buradaki dosyaları buraya atıyoruz. Ee, size iki tane olmayacaktır dediğim gibi. Attıktan sonra da e, yani Story modumuz çalışmaya başlayacak. Ama tamam, bununla işimiz bitti. Tamam, bunu biraz Türkçe yamayı yapmak istiyoruz. Biz İngilizceden anlamıyoruz. Ee, Türkçeyi istiyoruz diyeceksiniz. Size vereceğim ikinci e, Türkçe yama kurulum WinRAR arşivini açın. İçindeki e, exe dosyasını açın. Evet diyerek çalıştırın. Sonra daha önce kurulmuş kaldırmak istiyor musunuz diyor. Hayır seçeneğini tıklıyorum. Ee, siz evet diyeceksiniz size çıkarsa ama. Siz hayır, e, evet deyin yine de. Sonra böyle bir yer geliyor. Bu yerden e, ileri diyerek geçebiliyorsunuz. Sonra kalan yeri yerinin sağ tarafında kalan yeri var. E, kalan yerinde bir yirmi saniye beklemeniz gerekiyor. Bu sonra ekranda çevirmeler falan yazıyor gördüğünüz gibi. Şu anda görüyorsunuz. E, Taner Saydam bu projeyi kendisi yapmış galiba. Bir dakika, baştan alabilir miyim? Taner Saydam yapmış. Taner Saydam'a da teşekkürler diliyorum. Emeği geçen tek kişi Tamer Saydam. Proje yöneticisi Tamer Saydam, çeviri, çevrilenler Tamer Saydam. Düzenleme ve oyun içi test Tamer Saydam. Hepsini o yapmış. Ee, arkadaşlar size böyle bir şey diyorsa tamam deyin. Dedikten sonra manuel arama se- seçeneğine tıklayın. Sonra masa üstünüze gelin. Ee, sonra modunuza sağ tıklayıp dosya konumunda aç deyin. Sonra üstteki gördüğünüz şurada çubuk var, gördüğünüz gibi ona tıkladıktan sonra böyle bir yer gelecek. Onu kopyalayın. Tamam, diğeriyle işimiz kalmadı. Sonra buradaki yerin üstüne seçin, silin ve diğerini kopyalayın. Kopyaladıktan sonra aç seçeneğine tıklayın. Veya ben yapamadım. E, Enter'a basın, aç seçeneğine tıklamayın. Enter'a bastıktan sonra burada arkadaşlar Minecraft Story modu seçin. Aç deyin. Sonra ileri deyin. Kur dedikten sonra da olacaktır. Ee, yani olmazsa da bana e-mail yolu veya Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu videoyu tamamen izlemediyseniz yapamazsınız yani. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum etmeyi. Hoşçakalın. Bay bay.